Yalı Çapkını yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Ferit ve Seyran aşkı sonunda kazandı diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Yalı Çapkını dizisinde sonunda aşk kazandı. Ferit ve Seyran aşkı her şeyin üstesinden geldi. Sinan hapse girdi. Diyar ve Ferit ise ayrıldı. Diyar ise dizimizden gidiyor. Artık ona da veda ediyoruz. Yani Ferit ve Seyran arasına artık kimse giremeyecek. Yani sadece aşk dolu sahneler karşımızda olacak diyebiliriz. Hatta çiftimiz kısa sürede bebek yapmak istediklerini de açıklayacaklar ve hemen harekete geçecekler. Bu habere en çok Halis Ağa sevinecek. Halis Ağa hemen bir bebek odası yaptıracak. Artık Ferit ve Seyran'ın ayrılık sahneleri olmayacak. Sadece aşk sahneleri izleyeceğiz. Ferit ve Seyran ise kısa sürede sürpriz bir karar alacaklar. Alacakları bu karar bizleri de çok şaşırtacak ve çok sevindirecek. Maalesef bizleri bekleyen en kötü durum ise şu. Dizimiz kısa süre içerisinde final tarihini açıklayacak. Yani yeni yılın ardından final tarihi açıklanacak. Dizimizin bitişi artık iyice yakınlaşmış durumda. Yalı Çapkını analiz videomuz bu kadar.